Evet, şimdi Furkan abi yüz metreye sıfırlama atışı yapacak. Görelim bakalım ne yapacak. Ortaya atış yapıyor. Evet, çok güzel. İç içe geçti abi, çok güzel. Ay maşallah, subhanallah. Seni verene kurban olayım ben.
Evet Muratcığım.
Şu atışa bak. Şu, gördüm, şu atışa bak.
Gördün mü?
Zoom'dan çıkıyorum abi.
Bir besmele çekeriz değil mi?
Evet.
Çık kardeşim zoom'dan.
Çıkıyorum abi.
Evet. Sako T R G yirmi iki tüfeğimiz. yüz metre mesafemiz. Murat bugün dedi ki hocam şöyle tek delik tam orta grupman oluyor mu iş dedi. Oltu'dan dedim ki gidelim kardeşim, bugün sana güzel bir ders vereceğim. Murat bugün çok şey öğrendin mi?
Çok şey öğrendim hocam.
Tüfeğin muzzle brake'inin uyumlu olmadığı zaman grupman yapamayacağını öğrendin mi aynı tüfeği?
Öğrendim hocam.
Yapamadı değil mi?
Evet.
Farklı muzzle brake'ler her tüfekte grupman yapamaz. Her kundakta her tüfekte grupman yapamaz. Ben bugün burada ne işlemler yaptım?
Bugün çok şey öğrendim hocam.
Öğrendin değil mi?
Evet.
Bu ilk atış mıydı kardeşim? Yani bunun denemesini yaptım mı ben?
Hayır.
Hayır, bu mermiyle grupman atacağım dedim ya sana.
Ha, hayır.
Hiç denemesini yaptım mı burada?
Deneme yapmadık hocam.
İlk dedim ki Murat bunu çek dedim. Video grupman yapıyorum dedim ve yaptım. Burada kullanmış olduğumuz tüfeği de kamerayı yakına getir, oradan gösterelim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Oltu'dayız, köydeyiz. Köy işleriyle uğraşıyoruz. Ben de köy çocuğuyum. Ailem köyde yaşıyor. Ot topluyorduk. Murat da geldi, dedi ki hocam bir tüfek sıfırlayalım. Geldik Murat'ın tüfeğini sıfırlamaya. Dedi hocam hep bir liranın içine işte bir mua grupman işte şu kadar bu kadar yapıyoruz. Bu hiç dedi böyle tam simetrik ortaya tek delik bir grupman atılamaz mı? Ben de ona bazı testler yaptım. Tüfeğine gösterdim, söyledim özelliklerini, kundakla alakalı, muzzle brake'le alakalı, işte fişekle alakalı falan filan. Sonra dedik ki bir tane tek delik bir atışı çekelim. Ve e, hiç denemeden, yani ilk atışta, doğru mu Murat?
Evet hocam, ilk atıştı.
Hemen ortaya tüfeğim zaten benim sıfırlı şekliyle e, oraya bir atış yaptık. E, tek delik bir grupman oldu. Çok güzel oldu. Burada bir şeye değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada hep söylüyorum. Fişek mi vurdu? Furkan Düzenli mi vurdu? Tüfek mi vurdu? Dürbün mü vurdu? Dürbün ayağı mı vurdu Murat? Hangisi vurdu Murat sence?
Yani kim vurdu? Kim kim iyiydi de vurdu?
Tabii ki hepsi iyiydi baştan.
Heh. Yani bir tanesi vurdu diyebilir miyiz?
Tabii, tabii.
Ben vurdum diyebilir miyiz? Hayır.
Hayır.
Tüfek görevini yaptı, fişek görevini yaptı, dürbün görevini yaptı, atıcı görevini yaptı.
Görevini yaptı.
Ama arkadaşlar bunu sıralamam gerekirse size, eğer beni ciddiye alıp dinleyenleriniz varsa onlar için söylüyorum.
Evet.
Bu söylediklerim de beni bağlar. Birinci önemli olan şey atıcıdır arkadaşlar. İkinci önemli olan şey fişektir. Üçüncü önemli olan şey tüfektir. Dördüncü olan önemli şey dürbündür arkadaşlar. Burada dürbünleri alıp da göklere çıkarmanın ya da yerlere indirmenin hiçbir anlamı yok. Dürbün konusunda ben optik satıyorum biliyorsunuz. Optikleri en uygun fiyata sizlere tedarik etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Her zaman en uygun fiyatlı optikleri getirmeye çalışıyorum. Bugün de burada kullanmış olduğumuz optik dehşet işini yaptı. Mewlite arkadaşlar beş otuz elli altı. Ben burada optiğin reklamını yapmıyorum şu anda. Fişek de vurdu, tüfek de vurdu, atıcı da vurdu, optik de vurdu. Reklamsa eğer bu hepsinin reklamı oluyor. Dürbünü bir gösterelim Muratçı. Evet. Mewlite beş otuz, şu üstten de göster istersen. beş otuz elli altı arkadaşlar. F F P bir dürbün kullanıyorum. iki yüz seksen beş klik. Video, dürbünün tanıtımlarında dürbünü anlattım. Ben bu dürbünle Sako T R G yirmi iki tüfeğimle efsane atışlar yapıyorum. Akıl almaz atışlar yapıyorum. Çoğunu da inanın paylaşamıyorum. Çünkü o an video, kamera şudur budur. Çekemiyoruz işte, anlayın. Ee, çok güzel atışlar yapıyoruz, paylaşıyoruz. Umarım sizlere faydalı oluyordur. Burada gidip de bir tane yerli tüfek alıp üstüne iki yüz bin T L'lik bir dürbün takmanız o tüfeği daha üstün kesinlikle kılmaz, daha üstün yapmaz. Hep de söylüyorum, paranız da varsa gidin her malzemenin en iyisini alın, hiç sıkıntı yok. Ama bizim burada satmış olduğumuz bu ürünler bu malzemenin hakkını her zaman vermiştir. Vermeye de devam ediyor. Şimdi Muratçığım bir gidelim yüz metreye, orada bir grupmanı gösterelim arkadaşlar. Olur mu?
Tamam, tamam hocam.
Bakalım ki nasıl bir grupman olmuş.
Tamam hocam.
Sen bayağı bir hayrete düştün.
Ben çok hayret ettim <laughs> hocam.
Tamam, kapat videoyu, yürümeden gidelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda hedefin yanına geliyoruz.
Evet.
Bismillah, bismillah, bismillah. Maşallah, subhanallah. <laughs> Hepsi tek delik.
İşte tek deliğimiz, tek delik, yani bu tam tek delik değil ama tek delik dediğimiz atışa yakın bir atış artık arkadaşlar. Bir tane burada size tabanca boş kovanıyla büyüklüğü göstermeye çalışayım. Şey, tabanca fişeğinin kovanıyla.
Bu kovanımız. Bu kovanı şöyle getirip deliğin üstüne koyduğunuz zaman delik yok Murat.
Evet hocam.
Doğru mu?
Evet hocam.
Evet. Harika bir atış oldu. Yine serçe parmağım. Büyüklüğü görmeniz için. Serçe parmağı şöyle koyduğum zaman üstten alttan göster ki.
Delik tamamen kapanıyor hocam.
Evet, nasıl Muratçığım?
Vallahi çok beğendim hocam. Biz sıfırlama atışları yapıyoruz. Tabii öğrendik sizden biraz şeyler. elli kuruşa bir liraya sıfırlama atışı yapıyoruz ama hepsini tek delikten geçirmek çok zor. Bunun için sırf sizi de bugün dedim gidelim atış yapalım. Bunu biraz gösterin.
<laughs>
Daha hassas atışlar yapalım.
Evet.
Bunun için teşekkür ediyorum size hocam.
Rica ederim kardeşim. Biz öğrenmek isteyen herkese, senin zaten yerin ayrı da, herkese öğretmeye çalışıyoruz, göstermeye çalışıyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Ee, yine bir atış paylaştım sizlere. Ve bazı arkadaşlar diyor ki niye çok sık atış yapmıyorsun? Benim de işim gücüm yok. Durmadan arazide atışlar yapmıyorum. Vakit buldukça paylaşmaya çalışıyorum. Telefonda da herkese zaten özel olarak yardım ediyorum. Destek veriyorum. Buradan hepinize selamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.